Merhaba arkadaşlar. Şimdiki dersimizde de Swipe View'i göreceğiz. Swipe View nedir? Bir içeriği sarar ve sağa sola veya yukarı aşağıya doğru kaydırmalarla bize bağlam menüleri, özellikleri sağlıyor aslında. Bunu en çok Collection View içerisinde ben kullanıyorum. Büyük ihtimalle sizler de öyle kullanıyor olursunuz. Tahminimce tabii bu. Swipe View kullanımında tabii örnek bir kullanım kodu burada verilmiş. Left items, right items, top items, bottom items diye özellikleri var. Bunlar left items'a verdiğiniz özellikler şu şekil sola doğru bir kaydırma işleminde bağlam menüleri çıkacak. Yani bir butonlar çıkıyor. Tıklanıldığı zaman belirli işlemler yapılıyor aslında. Örnek bir kullanım şu şekilde verilmiş. Swipe View içerisinde bir content alır. Yani bir tane child olur. Onun içerisinde layout kullanıp birden fazla içerik verebilirsiniz. O da size kalmış. Left items ve right items gibi diğer özellikleri de içerisine swipe item gibi değerler alır ve bu da birden fazla değer alınabilir buralarda. Direkt dokümanına gidelim. Bu şekilde sağa doğru bir kaydırma işleminde favorite ve delete gibi özellikler çıkmış. Bunlar genel olarak kullanılabilir şeyler aslında. Burada genel özelliklerinden bahsedilmiş Swipe View'in. Şekil devam ediyoruz. Örnek bir kullanım göstermiş bize. Biz şimdi kendi kodumuza geleceğiz. Bizim Collection View kullanımımız vardı. O da burada. Biz Collection View içerisinde bunu aslında sağlıyor olalım. Burada bayağı bir kod yazmışız. Nasıl yapalım? Şu şekil yapalım. Ben hemen geleyim şurada bir new Collection View tanımlayayım. Bunun içerisinde bunu kullanmış olalım. Nasıl kullanacağız? Şu şekil. Geldim, load datamı alıyorum. Burada yapıştıralım. Şöyle şunu da alalım. Üste yapıştırdım. Ve constructor'ımızda da şu şekil bunu tanımlamış olalım. Hızlıca ders 27. Load datamızı vermiş olduk. Okey. Item source diyeceğim. Ve burada e nokta path diyeceğim şu şekilde. Ve animals'ı vereceğim. Nerede? Şurada. Şunu aldım. Tırnak içinde verdim. Ardından ders 24 sanırım. Footer vesaire vesaire vermeyeceğim. Margin işlemimizi verelim. Şöyle hemen yapıştırdım.
Devam edeyim. Neredeydi? 24. Selection modlara vesaire dokunmayacağım. Item source'u verdim. Layout'u vereceğim. Linear layout olacak ve item template vereceğim. Alacaklarımız bu kadardı. Bu şekilde geldim ve yapıştırdım. Tabi burada bir fazlalığımız var. Hemen şunu şu şekil ayarlayayım. Nereye kadar gelmesini istiyoruz? Şuraya kadar gelsinler. Tamamdır. İstediğimiz bir moda gelmiş olduk aslında. Gerçi gene çok mu kaydı? Bakayım. Yok, tamamdır. İstediğimiz gibi. Okey. Biz collection view'imizi sağladık aslında. Şimdi burada direkt grid kullanmayacağız. Ben burada grid'i şu şekilde keseceğim. Ve geleceğim. New sweep item. Asıl sweep view daha doğrusu. Burada bizim content özelliğimiz olacak. Bunun içerisine az önceki kodlarımı yapıştırıyor olacağım. Asıl odaklanacağımız konu sweep item olacak aslında. Bu şekil geldim. Tamamdır. Buraya yapıştırdık. Şimdi devam edelim. Burada right items kısmına geliyorum. Bu gördüğünüz üzere params, yani sınırsız sayıda sweep item alıyor. Buraya geliyorum. New sweep item diyorum. Sweep view değil, item şu şekilde. Ve burada ilgili değerlerimizi alacağız. Mesela burada nasıl bir kullanım bize sergiletmiş? Şu şekil text vermiş. Icon image source vermiş ve background color özelliğini vermiş. Bizim image'imiz yok. Onun için ikon vermeyeceğim. Text değerini verelim. Ne olsun? Bu delete olsun. Ve background color'ı da red olsun. Ardından bir tane de left items ekleyelim. Şu şekil içeriye girdim ve şunu benzer şekilde copy paste aldım. Yapıştırıyorum ve delete değil artık. Favorite diyelim. Ve bu da işte green olsun. Bu şekilde. Şimdi bakalım Sweep View değerlerimiz nasıl görünecek? İzlemiş olalım. App'te burayı 27 yaptık mı? Yapmışız. Tamamdır. Uygulamaya kalkıyor. 6 tane değer bastık. Tabii bu biraz şey oldu. Bunu 15 yapalım bari. Daha artık buraya etki etmeyecek ama olsun. Tamamdır. Şimdi şu şekil kaydırdığım zaman gördüğünüz üzere delete geldi. Şu şekil kaydırıyorum.
İlgili özelliklerim geliyor ve buralara tıklanıldığı zaman gerçekleşecek özellikler oluyor tabii. On clicked dediğim zaman mesela hemen sender e. Gerçi biz bunu genelde on clicked'da kullanmayacağız ama şimdilik böyle yazayım. Var temp diyorum, eşittir. Burada bize e geliyor. Tamam. Sender diyeyim. As swipe view. Aslında bu swipe view değil de swipe item oluyor. Item. Bunun hangi değerini alabiliriz? Şekil bakayım. Text değerini alabiliyormuşuz. Text değerini verelim. Benzer şekilde şunu şuraya da yapıştıralım. Bakalım nasıl bir özellik bizi karşılıyor olacak. Şekil geldim. Delete'e tıkladım. Gerçi hiçbir şey burada görünmez böyle. Şuraya breakpointlerimizi koyalım. Çektim. Yapıştırdım. Burada delete değerini basıyor. Tamamdır. Right'ta da bu çalışıyor olacaktır. Şimdi gelelim kodumuza. İlgili özellikler aynen bu şekilde gelecektir. Doğru. Öğeleri çekme kısmına gelmiş. Bakalım nasıl bir davranış. On delete swipe item invoked özelliği varmış. Bizde bu özellik bakayım görünüyor mu? On invoked diye bir özellik varmış. Buna hemen bakalım. Sender virgül e diyorum. İçerisine giriyorum. Burada herhangi bir şekilde nasıl bir değer alacağımıza dair bir şey söyleniyor mu? Bunun çekme davranışı ile ilgili herhangi bir şey verilmemiş. Okey, tamam, olabilir. Burada Swipe View'in belirli özellikleri vardı. Onlara bakalım. Nerede? Burada sadece bunları mı vermişsin? Swipe mode diye bir özelliği var. Bu swipe mode türünde bir değer alıyor. Ve çekme etkileşimlerini görüyor falan. Bu şekil bir değer verilmiş ve burada neredeydi? <laughs> 3 iki çeşit değer alabiliyormuş bu. Ve burada ilgili değeri vermiş. Nerede? Nerede? Mod şurada. Swipe item'a veriliyor bu değer tabii ki de.
Burada çekme işlemini, yani şu işlem yapıldığında öğelerini yürüttüğünü işaret eder diye bir özellik varmış. Mesela bunu deneyelim. Execute denilmiş bunun içinde özellikle. Geliyoruz şu şekil. Mode diye bir özellik Sweep item'da çıkmadı. Mode nasıl yazmışlardı bunlar? Sweep items içerisine execute edilmiş. Biz burada direkt sweep view içerisine verdik. Anladım. Başka burada ne yapılabilir? Comment, bu comment özellikleri daha sonrasında MVVM yaklaşımını gösterdikten sonra geçiyor olacağız bunlara. Burada başka gördüğüm gözüme çarpan şu an bir şey yok. Şöyle bir deneme yapacağım. Sadece geliyorum buraya new sweep items diyeyim. Şunu şöyle yorum satırına alayım. Ctrl KC. Bu direkt left items içerisine aynen sweep items'ı vereceğim bu şekil. Ve bu içerisine şekil değerler alabiliyormuş. Şunu şekil geri alayım ve şunun içerisine vereceğim. Geleceğim. Mod değerini vereceğim. Mod değeri sweep mode execute diyorum. Ve burada items değil, child değil. Şöyle sweep items üzerine gidip girelim bakalım bunun content property'si var mı? Yokmuş. Direkt değerler alıyor bu. Sweep items diye bir özellik var ve read only ve okey, tamamdır. Başka da burada bir şey yok. Okey. Tamamdır. Biz burada constructor içerisinde şu değerimizi vereceğiz. Tabi bunu böyle vermemize kızacak. Niye? New şeklinde şu şekil verirsem tabi bunu da kabul etmeyecek. Ben şimdi bunu ayarlayacağım hemen bizim için. Onu da şu şekilde ayarlayacağım. List diyorum. Ve sweep item türünden bir değer olduğunu da şu şekil belirtelim. Okey. Tamamdır. Burada sweep mode execute diye belirtebiliriz. Tamamdır. Bunu böyle de kullanabiliyoruz. Bu şekilde de kullanabiliyoruz. Şimdi ben bunu bu yaklaşımıyla beraber bakacağım. Nasıl bir mesela buna tıkladığımız zaman bu da kapatıyor. Bu ne işime yaradı? Mesela burada mod yerine başka ne kullanabilirim?
Reveal diye bir özellik. Hemen bunu da bir deneyelim. Anlamazsam burayı kapatacağım. Genelde bunu çok fazla kullanmadım ben. Collection View içerisinde direkt comment özellikleriyle ilgili istediğim değerleri atayabiliyordum aslında. Şimdi bu dikkatimi çekti. Bunu da denemek istedim. To be added, eklendiğinde diyor. Tümünü kapatmıyor. Okey. Bunu bir türlü anlamadım. Mesela bunun üzerine fareyle gelince ne yapıyor? To be added diyor. Herhangi bir açıklama da yapmamış aslında bununla ilgili. Display selected demiş. Bu da comment demiş. Tamam, execute. Bu olay çok bir önemi yok. Ben bunu şu şekilde kaldırıyorum. Eski haline çevireceğim. Burayı geri alıyorum. Swipe items için şu şekil. Gerek yok swipe items'a. Şurayı şu şekil geri alabiliriz. Tamamdır. On kodu da bu şekilde kapatıyorum. Biz ekleme silme işlemlerimizi bu şekilde aslında yapabiliyoruz. Yani belirli listelerimiz olduğu zaman bu şekil gelip delete yapabiliyoruz. Veya favorite ekle gibi şeyler yapılabiliyor. Bunun çeşitli kullanım yerleri olabiliyor. Müzik uygulamalarında mesela delete'i bu şekil yapmayız da ama favorite'i yapabiliriz. Veyahut da Samsung telefonlarda arama için rehberde şöyle sağa doğru komple kaydırdığınız zaman yeşil bir ikon çıkar ve sonuna kadar gider. Sonuna kadar götürdüğünüz zaman arama yapar. Bu şekilde de mesaj ikonu gelir ve mesaj atmaya gönderir sizi. En basit kullanımı bu şekilde oluyor Swipe View'in. Bu dersimiz de buraya kadar olsun. Daha detaylı incelemek isterseniz, ki bunları zaten uygulamalar üzerinde göreceğimiz için detaylıca test ediyor ve deniyor olacağız zaten. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.